Merhaba arkadaşlar, M V C Kütüphane Otomasyonu serimizin otuz dördüncü dersiyle karşınızdayız. Geçen dersimizde Ajax ile güncelleme işlemini gerçekleştirmiştik. Tabi tarih kısmında bir sorun vardı arkadaşlar. Bu dersimizde tarih kısmını formatlamayı göstereceğiz. Şimdi burada arkadaşlar daha önce e, listelemede formatlamayı yapmıştık. O şekilde denedim, olmadı. Ee, sağ olsun bir arkadaşım yardımcı oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Onun bulduğu yöntemle denedik. E, tarihi o şekilde aktardık arkadaşlar input içerisine. Şimdi önce şöyle bir göstereyim. Alert ile tarihin nasıl geldiğine bakacağız. Bakalım beraber. Evet. Şöyle bir şey geliyor. Daha önce listelemede de zaten bu şekilde geliyordu. Şurada da yine aynı şekilde. Evet, şimdi arkadaşlar bunu zaten sizlerle paylaşacağım yorum kısmında. Şu kısmı kopyalıyorum. Burayı siliyorum. Evet, burada arkadaşlar e, date ile başlayan kısmı mesela değiştirmiş. Boşlukla değiştirmiş. Yine şu işaretleri değiştirmiş boşlukla. Yenilemiş. Timestamp değişkenini. Şurada başka bir değişkenle hesaplama yapmış. En son I S O formatına dönüştürmüş. Şurayı da, şu tarih kısmının value değerini de formatted date olarak değiştiriyoruz. Evet, şimdi bakalım. Evet, bakalım geldi. Evet. Tarih bölümü çalışıyor şu anda. on dokuz. Tamam, değiş, değişti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, tarih formatlamada bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.